Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışa hazırlık olarak üzüm yaprağı toplayarak üzüm yaprağı basacağız. Onları göstereceğiz. Biz Giresun'un İnişdibi köyündeyiz. Rakım yedi yüz elli metre olan bir köy. Oldukça yüksekte. O yüzden üzümlerimiz şu an olmuş değil. Yavaştan olmaya başlamış. Siyah üzüm yaprağı topluyoruz. Yavaştan yapraklarımızı toplayarak şu boy olan yapraklarımızı toplamaya başlıyoruz. Kışa hazırlık olarak yaprak saklamanın birkaç yöntemi var. Biz basarak saklayacağız. Pet şişelere veya kavanoz, e, şişelere yapraklarımızı bürerek saklayacağız. Çok büyük. Yanında da arı peteği var. Umarım samimi olmayız onlarla. Yapraklarımızı topladık. Şimdi eve gidiyoruz. Asmamız küçük olduğu için bu kadar yaprak çıktı. Topladığımız yaprakların yerine yenisi çıktığı zaman tekrar toplama işlemini yapacağız. Ve tekrar saklayarak kışa hazırlık işlemine devam edecek. Yapraklarımızı tepsiye koyduk. Şimdi dörder beşer tane üst üste dizerek rulo yapacağız. Ardından rulo yaptığımız yaprakları pet şişemizin içine yerleştireceğiz. Bu şekilde bir yıl boyunca yapraklarımız tazeliğini korumuş olacak. Yapraklarımızı yıkamıyoruz. Saklayacağımız kabın da kuru olmasına özen gösteriyoruz. altı tane yaprağımızı üst üste koyduk. Saplarını da koparmadık. Yaprakları pet şişenin içine yerleştirdiğimiz zaman dağılabilir. Bu sizi endişe ettirmesin. Şu şekilde oklava yardımıyla bastırarak sıklaşmasını sağlıyoruz. Pet şişemiz dolana kadar bu işleme devam edeceğiz. Şişemiz doldukça bu şekilde bastırarak aşağı doğru yerleştiriyoruz.
Yapraklarımızı bitirdik. Tam iki buçuk litrelik pet şişemize karar geldi. Ağzını sıkıca bağlıyoruz. Kullanmak istediğimiz zaman pet şişemizi keserek yapraklarımızı çıkartıyoruz. Bu şekilde bir yıl boyunca muhafaza olabiliyor. Denenmiş lezzetli tarifler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.